Arkadaşlar, bugün Brawl Stars video çekeceğim. Oyuna başlamadan birkaç karakter kazandım. Gözüküyor. Şuradan gözüküyor. Şimdi bugün yine video yükleyeceğim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bak, az abone geliyor ama çok izlenme geliyor. Lütfen beğenin. Minecraft videomda öyle. Aa, ne şeyler açılmış. Yeni şeyler alayım. Tek kişi. Evet. Şu karakterim bu çok az. Arkadaşlar, kaç gündür video çekmiyorum. Yani bir haftadır video çekmiyorum.
Let's go get him.
Let's go get him. Allah, ölüyorum. Ya. Bugün gece video çekiyorum. Dersimi çalışmadığım için çok yorgunum. Ve konuşamıyorum. Çünkü çıkarıyorum. Ay. Ben bunu oynamayacağım. Bunu oynayayım. Bak. Arkadaşlar, giriyoruz. Girdik. Başlıyor. Arkadaşlar, su içip geliyorum.
Let's go get him.
Geldim arkadaşlar. Aa, bizim kaleyi. Aa, bizim kaleye gol atmışlar. Ne oluyor? Ha, oynayamadığım için. Oyunu attım.
Tamam, hile yapıyorlar. Oyunum doldu. Hile, hile, hile. Arkadaşlar. Bakalım şey gelmiş mi? Bu değil. Şu. Evet. Bir şey gelmiş. Bakayım ne gelecek, hadi. 5. Oha. Allah Allah. Allah, teşekkürler. Bu ne? Ananın gözü. Bunlar ne? Bayağı bir şu pembe rengarenk şeylerden kazandı. Çok güzel. Ya benim çok param oldu şu an, değil mi, şey parası? Ya niye bu kadar? Burası şey kanalı. Sana teşekkürler. Oha lan, bana bir kere şu karakterden bunun bu çıktı, bu çıktı. Yani şu pandalı çıktı. Bir de şu şey slime ne? Ondan çıktı. Bunda da bu çıktı. Yani gelişiyorum yavaş yavaş. Bunları şimdi bu çıktı işte. Arkadaşlar bu ne? Oha ya. Ne oluyor birader? Bilmiyorum hangisini oynayalım. Siz karar verin. Arkadaşlar oyuna başlıyorum. Buna oynayacağım ama iki kişi. Ya da eğer birim olacaktım. Sana eğer birim olalım. Spike, Spike, Spike. Spike, Spike, Spike. Spike, Spike. Kenara kay gücü. <laughs> Amına ke.
Gel lan tırrık. Geç lan önüme. Yürü. Allah belanı versin. Oh, Gokaşimita. Kumaya, kumaya, nare çuha. Öldürme. Sana lanet düşsen benden önce nalet giderim. Sana lanet düşsen benden önce. Arkadaşlar biz kazandık. Arkadaşlar biz kazandık. Elenetlerler elimizde patlasın. Oh, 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 oh my god you. Oh, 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 oh. Çok güzel buralar, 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 buralar. Uy, neler gelmiş bakalım. Ya bana hep para geliyor ama. Bunlar en çok şu altına benzer şeylerden geldi. Altın zümrüte benzer şeyler. Zümrüt geldi biraz. 19 tane. Bir de bu geldi. Ben bunun ismini biliyorum. Para değil yani altın değil. Şu karakterimin oldu ya işte. Orada bir şey var. Aa. Durun. Karakterimi araştırayım. Bu var ya arkadaşlar, bakın durun. İzle. Başka bir karakter alacağım, bakın ne oluyor. Almayacağım ama bak göstereceğim arkadaşlar. Bunun arkasında fiş var. Bağlıyken kaçmış bir anda. Ve fiş de bu sırtındaki şeyden o fiş de var. Ve başka şeyler de var. Mesela bu var ya. Bunun arkasında bıçaklar var. Bununla bu kardeş olabilir. Niye? Çünkü bunun arkasında da öyle bir çank var. Ve bunda bir şey yok. Bunda da çarpı var. Herhalde bütün Brawl Stars karakterlerinde böyle bir şey var. Ama bazılarında yok. Mesela bakın şu bacağına çarpı var. Bak şunu şu var ya onun üstünde de ve bunda var bakalım arkadaşlar. Bu çıplak ayak. Bunda yok. Şu oklar da var. Ona bir şey değil. Bunda var mı? Bunda da var. Bu karakterlerde böyle şeyler var arkadaşlar. Onlar da kötü.
Hadi oyuna başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar müthiş ama yarın Minecraft videomu çekeceğim ama gece çekebilir ya da gündüz. Ya çünkü ben bugün video çekmek istemiyorum ama ben yine de gece çektim. Çünkü gece bir yerlerde uzamadıkları için yarın hemen video attığımı anlıyorlar ve alıyor. Alıyor. Lan ben konuşmaya dalarken öldüm. Aa, cici kuş. Iskı. Ses çıkartma babo. Oy. No. Sen. Baykuş. Bunun arkasında ne var bakalım. Arkadaşlar. Cehennem. Prima. Tak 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 tak. El Primo'la hiç oynamadım. Ve sizle oynayacağım. Vereceğim. Bakın kanatlı uçuyor. Göklerde kartal gibi hadi. Ne atıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Tipsiz. Bu şeye benzedi. Bu ineğe benzedi. Karakterin ineğe benzedi şu an. Ve bu el ne el? Erenköy'e benzedi. Erenköy'e. Mal kafalı. Oh, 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 oh.
What the hell? What the put the put the really really full trap atan Billy. Ama ama bas gidek. Vurma gücüne tukura. Hu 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 hu. U, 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 u. Yallah merkezi. Ya hak ne çıkacak? Ufuk. Ufuk çıkacak. Cık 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 cık. Üçüncü gün. Dördüncü günde ne verecek? Aa, zümrüt, para, arttırma, sorni. Neydi o ya? Brawl Pass mi ne? Onu verecek. Ve ben şu rengarenk olan ismini bilmiyorum. Şu olan değil, olan değil, olan değil. Örümcek var. Şunun kenarı işte bak. Parayı yani ismini görmüyor, bana öğretmediler. Gelelim o. Ben üçünü o piti piti yapacağım. O piti piti karamela sepeti. Lastik cimnastik. Biz size geldik, tiklendik. Tik tik tik. Bu çıktı. Çık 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 çık. Arkadaşlar bu tur bitince bitmiş olabilir. Vámonos. Vas. Yes Clay oluruz. Yes Clay oluruz. Yes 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 Clay oluruz. Bir turu bin altın. Kesin kaybedeceğiz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ben su içerim. Uy, geldi. Muydu? Uy, biz bir tanesini ben almış ya. Gel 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 bili bili bili. El Primo.
Eğer Cirimo.
I'm so gonna win everything.
O turu onlar elde. Bu turu biz alırsak kazanmış demek oluyoruz. İnşallah biz alırız. Robot, robot, araba, robot. Robot, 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 robot. No, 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 no. Birimo. Bir kişi öldü, iki kişi öldü, üç kişi öldü, dört kişi Allah. Lan atsana silah. <laughs> Yazıklar olsun. Yazıklar olsun size. Bu Boom. Ne çıkıyor hayatta? Geleceğe olsun olsa olsa. Hayatının geleceğe olsun bolsi. Oyun değil, kuzum değil, kuzum bozdukla. Kuzum değil la. Bakalım bu ne? Arkadaşlar görüşürüz. Yarın tekrar brawl stars videosu çekeceğim. Ve bir saat sonra onun ardından Minecraft videosu çekeceğim. Görüşmek üzere.